Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Legolarımla bunu yapacağız. Evet, bunu yapacağız. Dur biraz gelelim. Bunu yapacağız. Şimdi ilk sayfalarına bakalım. Bir tane uygulama varmış. Bunu yapabiliyormuşuz. Bunu. Ama yetebilir mi bilmiyorum. Yetiyor galiba. Ha, o parçaları yaparken. Ya da ya. Ha. Bundan alıyoruz. Tamam. Şu. Şuradan mı alıyoruz? Bulamadım ya. Neyse ya işte. Biraz geriye alacağım. Biraz uzun sürecek video. Hızlandırma şeyini bilmiyorum. O yüzden böyle sürecek. Oy. Daha şeyini yapamadık. Bir dakika oldu ama. Tövbe. Bundan alacağız. Siz şu an elimde göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Böyle. Tamam. Sayfayı çeviriyoruz. Şunları görüyorsunuz ya. Buraya. Şöyle. Bunda yok. Yani takım böyle. Böyle. Ondan sonra bunu altı takılı zaten. Alıyorsunuz. Nerede o? Bunu buraya takıyorsunuz. Takamadım. Taktım. Bunu buraya takıyorsun. Ondan sonra şu grilerden ya da ya da zıp zıplarım ben. Yani short videosu gelsin isteyenler beğenebilir, yorum yapıp ya da paylaşabilir. Yani beğenin ve like atın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaş bulamadım ya. Bunun içinde de. Arkadaş videoyu bitiremeyeceğim. Ben bunu arayana kadar. Oğlum siyah mı istiyor, gri mi istiyor? Beyaz beyaz gibi aslında. Bulamadım. Siyah yakışmaz. Dur arkadaşlar. Yani yani zıp zıplarım ben. Hiç unutmam.
Onu geçen gün yaptım. Parçasını buldum. Oğlum gri mi beyaz? Ama gri. Siyah mı? Siyah. He. Şunu yapmışız. Hıps. Alıp şunu şöyle koyuyoruz. Bunu da alıp nereye gitti o? Neyse. Bunu alıp böyle yapıyorsunuz. Bekleyin bir. Onu alıp geliyorum. Geldim alıp gelip. Şimdi şöyle yapacağız. Görünüyor mu? Evet. İki tarafa da bir tane değil. Şimdi şunlardan bir tane daha bulacağız. Nerede o? Oğlum bulamadım. Heh, buldum. Tamam, bunları alıyorsunuz. Şu ışıkları direkt buraya koyuyorsunuz. Tamam. Böyle koyacağız ya. Sayfayı çeviriyoruz. Bir de üstüne nerede o? Heh. Bunlardan bunu üstüne koyuyorsunuz. Heh. Böyle yapıyorsunuz. Bunların bir tane daha yanına koyuyorsunuz. Yine sayfayı çeviriyorsunuz. Şimdi gri olan. Ama siyah mı oluyor? Gri mi? Gri mi siyah bilmiyorum. Siyah çıkıp duruyor. Heh. Şundan galiba. Ama gri istiyor ya. Neyse siyah galiba. Dur siyah ayırmaya şey gri ayırmaya devam edeceğim. Bulursam onu da alacağım. Bulmuştum aslında ben. Zıp zıp zıp. Evet, siyahtan koyacakmışız. Şimdi ise şu parçadan nerede? Bunu koyacağız. Şöyle doğru gidiyorum çünkü gri istiyor da o yüzden. Heh, tamam koydum. Ondan sonra nerede o? Oğlum nereye koymuştum ben onu?
Heh, bundan bir tane daha bulacağız. Saat 16 dakika oluyor. Böyle giderse video 12 bir saat falan olacak. Bunu bulmam çok kolay aslında ama video olunca zorlaşıyor. Sizin için videolar çekiyorum, videolar. Şu anda 3 tane video var. Bu da bu ikincisi. Şundan bir tane de bulamadım ya. Ama bunu ilk önce takayım. Takınca bulurum. Şimdi elimle aramak zor ya. Elime bir tane düşen. Zıp zıplarım ben. Heh, buldum. Taktım. Şurada bir tane daha mı? Ha yok yok, takmadım. Şimdi ise bu ve bu. Ama üstünü takacağız. Altında değil. Bundan iki tane istiyor. Bundan. Bu. Değil mi? Evet. Üstü, üstü, üstü. Lan 7 dakika oldu. Ne ara? Heh. Şimdi bunları buraya takıyoruz. Takamadım ha. Böyle. Böyle. Bir de bunun daha hızlı halleri var. Ben yavaş yapıyorum. Çünkü tam video yapıyorum. Onlar da 2 saat falan uğraşıyor. Ben ise tam video yapıyorum. Ki kaç dakika olduğunu öğrenirsiniz. Sizler için he. Emre abim, Nu'dan, yani içeri tanıdığım bütün herkes için yapıyorum. He, abone olun ve like atın. Bunları yapanlara bilmiyorum. Büyüyünce hediye veririm. Hatta abone olanlar var da. Neyse. Susayım ben. Ya da susmayayım. Çünkü şey var. Bunu böyle mi yapıyoruz? Hayır yok. Bunu böyle yapıyoruz. Değil mi? Yok. Kafam karıştı. Şunu böyle çok. Ha tamam, doğru doğru. Bunu da böyle. Heh, böyle. Tamam. Bundan 3 tane daha. 2 1. Bunları da buraya koyuyorsunuz. Artık koyamadım.
Hoppala. Tabi bazı izlediğim böyle benim en abim ve diğerleri izlediğinde senin böyle bir oyuncağın var mıydı? Ya da açtın, bunun videosunu çektin ama bize vermedin mi? Hayır. Şeyini çekmedim ve kutusunda videoda çekmedim. Yani şu an çekiyorum. Böyle oldu. Tamam. Ne o? Hı. Şu küçük, oğlum küçük şeylerden nefret ediyorum ama buldum. Şundan bir tane daha. Neden böyle yapmış? Heh, bir de şunun üstüne bunu. Arka böyle. Şuraya kanatlar takacağız. Buraya ayak. Neyse göstermiyorum, söylemiyorum. Tamam. Nerede ondan? Bulmuştum. Ben bir kenara attım. Göremedim. Heh, buldum. Bu. Bu. Bunları böyle buraya koyacağız. Siz görmüyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Böyle. Üstüne de tam ortasına bunu koyacağız. Değil mi? Evet. Hadi yürüyor. Her üstüne şey koyacağız. Bunlardan. Bunlardan koyacağız. Nasıl bundan koyacağız? Heh, bu. Böyle. Yani benim adım yani. Şimdi bunu da koyacağız. Bu bitti. Şimdi ayaklara geçiyoruz. Hı. Alıyorsunuz şundan iki tane. Tamam.